Çaksele, çaksele, çaksele. Ben de müzik dinliyorum bir yandan da. Şuraya müzik dinleyelim. Çok hoş olur bak. Ben müzik dinleyen neler vermişiz. Bak burayı çal seçeyim. Oo, burayı gidiyor. Her şeyi bozmak için kullanıyorum ya. Elliyor yine. Her şeyi bozmak için. Taktım. Kaç. Opportunity. Seçelim bakalım hangisini seçecek. Zeal. Seçtik. Oh. Great. Evet. I am the activist and immortal. Ben bir aktivistim. Immortal hükümdarlığımın versus hükümdarlığın savaşı için bu yolculukta Alchemy. Ee, nasıl söyleyeyim ben bunu?
Hükümdarlığımın savaşı için diyor. Dur, dur şey. Mikrofon açtık mı biz? Mikrofon açık mı? Bakalım hemen. Arkadaşlar mikrofon açık mı diye bakıyorum şu an. Mikrofon e, sanırsam Xbox Sosyal'den mi bakıyoruz buna? Mikrofon açık mı? Mikrofon açık diye görüyor, sese bakalım. Mikrofon açık, tamam, güzel. Diyor ki I am the archivist. Ben bir şeyim diyor. Nasıl söyleyeyim ben bunu? Ee, archivist. Ben bir archivistim diyor işte, neyse. Hükümdarlığımın savaşı için bu yolculukta alchemy yol, yoldaş arıyorum gibi bir şey diyor. Dur. Yoldaş arıyorum gibi bir şey diyor. The purpose you have that already. Ancak bazı düşündüklerim senin için bildiğim bir şeyler var. Hazır mısın söyle, söyleyeceğim bunları? Sen e, Miliane cataloging Millennia Millennia sen zamanını şey, sen zamanını millennia unique kataloğu harcarken the many events the many events sen zamanını bu katalogda bakarken, harcarken the many birkaç tane countless, timeless falan, bunları çeviremiyorum, neyse. I'm musing about the stories. Bu hikayemin, bu benim hikayemin müzikalleri o feel that feel feel hikaye müzikallerini hissedebiliyor musun? Onları bu kitap şeklinde scrolls and ya neyse ne bok işte. It seems ben seni görebiliyorum. Hasta my benim kulum olarak görebiliyorum. I may ama belki overlook it daha üstün bir şeyler bulmak için senin hakkında bir şeyler düşünebilirim. As such yeteri kadar orada çeşitli hikayeler mevcut. Onları benim için temizleyip yok et. One desert. Onları yeniden bana muhafaza eyle. Biz, bizi bana getir. Ve should the, the mist. Ve onları getir mist of, onları Mist of Time kulesine falan getirmelisin. Hello birlikte slide altı ne diyor.
Alteration. I believe, inanıyorum ben sana. Ray of Hope. Bu tren yolculuğunda, bu trenin üstü yolculukta, that, bu, ray yol, bu yolculukta that was once offered may yet bloom ya yet yat demek herhalde, yet yatmak uyumak demek. Bu yolculukta bir daim durmayacağına sana çok inanıyorum filan demiş. Güzel konuşmuş hükümdar. So ayrıca bugün benimle bir yürüyüş yap, yap ve bizim e, bu evrende e, söyle, yapacaklarımız hakkında sakin yüksek bu yüksek doğada yapacaklarımız hakkında sana bir şeyler aktaracağım. Of Magic bu büyü, bu büyücü büyücülük için ve Decide Decade Decade bu büyücülük esrarengiz ve arkadaş canlısı olduğu kadar tehlikelidir de. Ancak en çok da senin kanatların bir süper kahraman gibi o. Bir, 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 bir kere bir kere de I believe benim inan son defada I believe sana inanıyorum. Will offer valuable insight. Will offer bu search for resolution ne neyse işte boşver. Şimdi I remain a bit lost. Vaktini boş harcama. Vaktini bu zamanı şu an doldurdun ve vaktini burada boş harcama ve o o o yazıları araştırmaya git falan filan. Ancak diyorum ki the one to make bir defaya mahsus sana puan vereceğim. Sana muhteşem bir başlama puanı vereceğim. Filan demiş ve veriyor puanını. Haydi seni göreyim. Şu, şu işi bitir, şu şunları bulalım, şu, onları orada onları bulalım, bul, bul, bulabilir miyiz? Onları bulabiliriz. Bence bulabilir miyiz? Aa evet. Benim bizim hikayemiz başlıyor. Yine World Visited. Bu dünyayı ziyaret edeceğim. Flash Manager Generation, Flash Manager e, jenerasyonunda bir, bir asker olacağım. Causing much much turmoil. Turmoil, turmoil yakalayacağım. Ya Zeytinyağlı ve Living e, <laughs> Market saçlar. Herhangi bir yerde herhangi bir yerde Evermist Island adasında, yani Evermist Island adasının herhangi bir köşesinde iki tane kahraman çocuk var. Kahraman çocuğun Sol, Solstice askerleri, on, çocukları, onların askerleri orada, o askerler orada onları bekliyor. Onlara karşı koşarak mücadele vermelisin. In order to become fully, in order, başka bir deyişle became, sen oraya gittiğin, sen oraya vardığında fully uçan Fledged yaratıklar, Solstice Warriors, yani Solstice Warriors'lar, they will, onlar sana ihtiyaç duyacaklar. Onlar senin bilgilerine ihtiyaç duyacaklar. Onları büyü, büyü yapma konusunda, büyücülük konusunda, büyü yapma konusunda büyüleri kullanmasını öğretmek zorundasın. Şey öğretmelisin. Öğreteceksin. Filan demiş. Böyle bir hikayesi var. Güzel bir hikaye. Ve Dağ Trail. Dağ yamaçları. Dağ yamaçları. Alright. Ha, elbette. Ha, haklısın. We made to, to, to Bu dağa tırmanmamız lazım. Bu dağdaki engebeleri aşmamız lazım. So ayrıca Parsomus ayrıca çok oh, çok iyi bir ateşlisin diyor. Tövbe etme şimdi. So, ayrıca ve Elder Mist e, Lives Elder Mist'lerin ayrıca Mist, Mist yaşayan herhangi bir sonsuza herhangi bir yerde yaşıyorlar mı? Burada mı yaşıyorlar yoksa herhangi bir yerde mi yaşıyorlar diyoruz. Ha? Do you think? Valla sen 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 daha iyi biliyorsundur. Ya bu konuda testler yapmışsındır. Yapmadın mı henüz diyor. Could be yapmalı, yapmalıydım. Araştırmalar yapmalıydım. Ancak tam emin e, tam oturup da araştırma emin değildim. Akademiden ve akademide okurken. O ve o ve hayran kaldım. Ha, evet. Ben de eminim glad that's over with. Ben de glad that's e, ben de muhafızların orada hiç ol, orada olduğuna eminim. Orada, orada onların buzlu engebeler içinde olduğuna eminim. Evet. Happily. Senin dediklerin Uygularsak orada da olağanüstü dışı şeyler giymemiz lazım. Kuşanmamız lazım. Onları yaparsak onlara karşı muhafız de, de, defans, defans yapmış oluruz. Yani nasıl söyleyeyim bunu? Onlara karşı savunma almış oluruz. Ama o zaman da aldığımız zaman da en iyi silahımız bu olacaktır. En iyi silahımız bu olacağına ihtiyacımız var. Yani nasıl söyleyeyim? Beni dinlerken kulağın bende olsun lütfen. Belki kayıp kaybolan seni bulur, seni bulamayabilir, seni bulurum. Seni bulamaya, seni bula, seni bulamadığımda seni bulabilirim. Kulak, seni kaybettiğimde kulağın bende olsun lütfen. Seni ara, her yerde aramak için uğraşacağım. Completed ve bu işi bitirmek için beraber bu işi bitirmeyi beraber öğreneceğiz. Ha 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 ha. Hey the sun, hey güneş şu an batıyor, ay arıyor, ay geliyor. Bir şeyler hazırlayıp kamp yapalım, yapmalıyız. Haydi ee, bir şeyler aydınlatmak için bir şeyler split, e, split, split bulalım ve bir şeyler araştır, bir şeyler kazıyalım ve onları bulalım, şey yapalım, araştıralım. Bu iş şu an bu iş çok time for zamanımı falan bir şeyler diyor, anlamadım. Aa ben geldim. Tro, Aa, Alexi ben gel zor.